Gib mir Balenciaga, ja. Balenciaga. Gib mir Balenciaga. Balenciaga.
Konuşun hiçbir zaman gösterme. Çünkü çok talep hisleri geliyor. Benimle ekip tutabilir misin falan diye. <laughs> Orhan da böyle şey demem diye gerek yok.
Silah gördüm ama yine açtım açtım. Ben niye bu kadar şanssızım? Bana birisi bunu açıklasın.
Orhan ayrılacaksın ya. Neredeydi silah Orhan, ben alayım senin yerine.
O hangarda bir şey derdi.
Tabancayı diyorsun Orhan sen. Tabanca silah mı oğlum? Ha ben gene silah.
Tabanca mı?
Ben niye çok şanssızım ya? Hiçbir zaman şu George'da gibi silah.
Skar'ı zannettim tabanca.
Adam inmedi ki.
Ben de
İndi dörtlü takım var.
indi.
Bir buldunuz mu?
Ama bindi de bunlar beni yer. Yok.
Abi nerede o günler iPhone X'te oynamak?
<laughs> Orayı.
Abi
Araba getirin de az rush atak ya. Umut abi de Hades oynuyor Hades. Base dost. Aa, adamı gördüm.
Tez.
Ben de gördüm.
Adam hala bana
Bunun
Marked a location. Marked a location.
diyor. Neden? Abi hep aramızda 100 metre var.
Abi sen oradan git.
Aa bunlar uçak sahibi.
Yumruk yumruk.
Değil mi? Evet. Bunu bile
Sonradan burada.
Aa, bir dakika Orhan bekle bekle girme. Bilmiyorum, adam seni kovalıyordu.
He, adam beni kovalıyordu.
Niye sinir ediyorsun adamın evinde? Çek mi atmışlar?
Çok atmışlar abi.
Gitti lan ona. Orhan eve kaç eve kaç eve kaç.
Adamın
Eve kaç eve kaç. Adamlar sağlam. Bunlar 100 RP. Firavunu vardı adamın ha. Tamam helal. Bunlar çok sağlamdı.
Değil mi?
Bobby.
Şu arabanın şekline bakar mısın? Şimdi bozduk yani, yapacak bir şey yok. AK'yi attım.
De diyorum ikinci kulaklığı taktım ya. Ses nereden geliyor diyorum.
Abi şeyden jetondan çıkar.
Abi Red Zone ölmeyiz değil mi?
Çünkü her rezon verdiğinde adam oluyor.
Abi,
Adam var.
araba adam var adam. RP adam.
Köprüde adam var.
Adam hatta 100 RP. Rush'ta abi Emre.
Abi gitti gitti abi. Gidiyorlar.
Rush'ta rush'ta. Bak karşıya sağ tarafa geçti abi.
Burada durmuyor. Burada durmuyor.
Sağ tarafa geçiyor.
Ah. Yapamadım.
Koruyun arkadan siz sadece.
Çok sağ sol çok sağ.
Abi adam nerede ben göremiyorum.
Ben de göremiyorum şu anda.
Siz dikkat edin abi adam tepede galiba. Yani solda bir yerde.
Tepede mi şerefsizin doğru? Abi nerede bu adam?
Abi ya. Abi beni tutabiliyor mu? Arkadayım ben. Neyse ben abi gösterme. Oy öldüm hepsi. Helal be. Bayılıyorum ya. Yanlış anlama. Oha bu ne lan? Adamda ne var ne yok her şey var.
Drop nereye düştü? Drop'a bak.
Aa bu ne böyle?
O adam
Pembiş pembiş. Abi ben bayıldım sayılır.
Ya
Adamı
baydım, baydım.
gördüm lan sizi. Abi bunlar da sağlam.
Hemen neredeler? Sen
Canları yok canları yok. Evde son bir kaldı.
Rush rush rush.
Oğlum bunlar çok sağlam ekip ya.
Ne sağlamışlar ya.
Helal bunlar çok sağlam bunlar da. Oğlum bu ne hep sağlam takım geliyor.
gitti mi?
Ya şimdi abi rahmetli
Ben okuyorum bu oyunu biliyor musun?
abi. Abi.
Bak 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 bir de ses yapıyor girelim diye. Abi bak böyle ölürsek var ya çok uyuz olurum ben.
Girme girme. Geri gel orada.
Girme girme.
Ormanlık var. <laughs> <laughs> Orhan ne bak?
Abi.
Orhan düştü nasıl be? Ne yaptın?
Oo. Kendimi doğru hissettim şimdi ya.
Orhan'ı abi bence Orhan'ı önden atalım. Orhan'ı vuranları vuralım.
Harbi abi ya.
Girme girme girme. Orhan hadi lan doğusun sen.
Hadi hadi abi ben çok hızlı
Hadi bas bas. Bas.
Hadi abi.
Orhan gir.
Ben çok hızlı geldim. Let's go. Oo. Boş ver.
Kaç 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 kaç.
Gaza
Bomba atıyor bomba atıyor.
Bas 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 bas.
Bomba atıyor abi. Canım yok abi, canım yok.
Tamam. Tamam.
Orhan canım yok.
Bırakma.
Ya gaza geldiğimde böyle şeyler yaparım.
Melisa canını bas.
Beni bayılttım. Ah ah.
Yattan aşağı kaçma. Şimdi 200 oldu mu abi? Win olmazsa olmaz. Güzel power'lı duralım abi. Win yani.
Adam.
Ya
Şimdi bol. Efekt çıktı mı sende?
abi
Mavi.
çıktı gibi. Çıktı gibi ama o ona ne avradı?
Gibi ne oğlum? O ne demek yani?
<laughs> İki gariban geliyor abi yanına.
Abi beni tutsana ilk önce ya.
Oha.
Bomba geldi. Abi beni tutsana. Ha, tam tutuyorsun şu anda. Tam kal öyle. Abi niye tutmuyorsun? Abi bırakmasaydık keşke. Arkada gelen arkam arkam arkam. Abi AVM atıyor adam abi. Hayır hayır onu.
Tamam gel.
Ha bitti mi o? Tamam güzel.
Ah ya tüh.
Tamam gel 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 gel.
Abi hiçbirimiz...
O bitti.
Aa öldü lan Orhan.
Yukarısı bitti.
Orhan çok biri vurdu. İnşallah öyle değildir ya.
Aşağıda adamlar aşağıda.
HP'leri 190.
Bu el böyle oldu.
Aynen. Aa bak abi.
Yok onu bir yukarıdaki ben vurdum.
Bana
Bu da arkadaşım vurdu. Değil mi?
Abi sen canını bas istersen.
Güzel.
Yok gel gel.
Kontrol edeyim ben. Aha aha. Abi adam.
Tamam.
Burada da adam var bu arada. Gördüm onu. Mantarda. Mantarda abi.
Nerede?
Helal be. Gördüm abi.
Gel.
Dur bakayım kaç kilo şu an. O oranda 4 varmış. İyi.
Bir 5-6 kill daha olsaydı güzel olurdu ama.